Bak Cem, haberin olsun. Hani maddi olarak başınız sıkışır mıkışırsa hiç düşünmeyin. Arkanızda biz varız.
Sağ olun efendim.
Yani hiçbir planınızı, programınızı ertelemeyin. Ya burada kapı gibi babanız var evvelallah. Biz bir aileyiz.
Teşekkür ederiz. Aslında biz bir hafta sonu şöyle Londra'ya gitmeyi istiyoruz.
Alışveriş yapmak için mi?
O da var tabii.
Ho, gidin vallahi. Buradakilerden daha güzel şeyler var orada. Benim kızım en güzel şeylere layık. Gidin işte elbisesini, şusunu busunu alın gelin. He?
Vallahi oldu, bize uyar.
Ne oldu? Ne uyar?
Aramızda öyle konuşuyoruz.
Anne ya, benim bir sürü bu saten geceliklerim, dantel iç çamaşırlarım falan vardı. Onların hepsi yıkamada mı?
Ne bileyim ayol.
Hayır, bir tek pamuklu o kalın pijamalar kalmış. Onlarla da uyunmuyor, ev çok sıcak.
Sıcak mı? Ayol giy kalın kalın şeyleri. Nedir o incecik böyle her tarafı açık saçık gecelikler? Hatta ben senin yerinde olsam çorap bile giyerim.
Ay çorapla mı yatacağım?
Tabii aman kızım üşütme. Kendine iyi bak.
Oldu.
Akşam nedir olayımız?
İşte aynı. Değil mi yani yine?
Bence de.
Neymiş o?
Ne?
Yani akşamki planınız?
Vallahi biz erken yatalım diyoruz. Çok iyi uyuyoruz son günlerde.
Tabii tabii gidip yatın evladım. Erkenden uyuyun. Ne yapacaksınız bizden oturup?
Aa, ben size bu akşam için program kurdum.
Program mı?
Evet, kağıt oynayacağız. Sen şu çuhayı çıkar da.
Ben oynamam.
Ay biz oynarız.
Biz de oynamasak, erkenden odamıza çekilsek biz de.
Aa, aşk olsun. Cem 40 yılın başında bir şey istedim, kıracak mısın beni?
O zaman tamam, bir el oynarız. <laughs> Ah.
Ay sen şişmanladın mı?
Yo.
Ay niye kilo alıyorsun sen böyle birdenbire, niye?
Vallahi almadım ya. Ama babam sürekli çikolata, kaymak, baklava falan yedirip duruyor bana. Yakında alacağım yani.
Tahsin?
Canım bırak alsın, zaten zayıf. Aa.
İyi günler.
İyi günler Gaffur. Bana lokma mı getirdin?
Hayır sana değil, Sacit Kral'a getirdim.
Sacit'e mi getirdin?
Ev oturmasına geldim. Bir sakıncası mı var?
Ya Sacit dedim ya, amca kızı Nail'e beni oturmaya davet etti.
İyi tamam iyi, git de geç kalma. Aslı, Burhan'ın amca kızı mı gelmiş?
Ha öyleymiş galiba.
Yalnız bu ara onun evdeki trafik de yani.
Sizinkiler kurabiye mi?
Seninki ne?
Benimkiler lokma.
İyi.
Sacit Kral?
Merhaba canım.
Merhaba. Ev oturmasına geldim. Annem elin giderken boş gitmesin dedi. Onun için lokma yaptı.
Bana mı geldin?
He, davet ettin ya.
Ha evet ya, değil mi? İyi gel canım, gel gel.
Başka zaman sana da yaptırırım.
Aa oldu oldu. Sağ ol Gaffur.
Sürekli vodka veriyor annem bana. Kafayı buldum ben ya.
Ulan içme evladım içme. Zararlıdır. Uyur kalırsın maazallah.
Damadıma içki yaptım.
Efendim bu bana çok fazla gelecek.
Aa, 40 yılda bir. İç hadi iç. Hadi bir el daha.
Ya anne artık kağıt oynamasak. Çok geç oldu saat. Biz gidip yatsak.
Ya hakikaten.
Katiyen olmaz. Hiçbir yere gidemezsiniz. Burada kalıyorsunuz. Ayol tam kazanmaya başlamıştı.
Anne papaz kaçta oynuyoruz? Bu ne hırs ya?
Olsun şekerim. Hem bu arada Cem içkisini de bitirir. Onu bitirmeden kalkmak yok.
Aa sen burada mısın? Alışverişe çıkmadı mı?
Ayol sabahın üçünde yattık. Daha hala kendime gelemedim.
Anacığım senin yüzünden hiçbirimizi bırakmadın ki.
Ne o elindeki?
Hiç ihtiyaçlar.
Ya. Bizim halıya ve duvar kağıdına mı ihtiyacımız varmış? Hem de ayı desenli.
Ayı desenli mi almışım bilmem.
Ya. Ütü odasını bebek odasına çevirmeye çalışıyorsun değil mi Tahsin'cim?
Anacığım eninde sonunda olacağı o değil mi? Ya karışma ne olursun. Ben torun istiyorum, torun.
Tahsin! Yok vallahi. Yok, başka çarem kalmadı. Hiç başka çarem kalmadı.
Efendim mesela nerede Cafe de Flore, nerede burası? Yokluktan buradayız yani. Ha, pardon.
Efendim? Ha İffetciğim, bu ne sürpriz. Ha, dinliyorum. Torun mu? Ne torunu? Evet, manyak mı bunlar ya? Herkes daha çok genç. Evet. Dede mi ne dedesi? Bak şimdi, tabii gelirim gelmez miyim? Bu akşam hemen sizdeyim canım. Manyak mı? Ya kesin manyak. Yani pardon. Evet. Cafe de Flore, evet. Çocuk felakettir.
Hiç de değil vallahi. Hayatın en güzel yönü.
Aziz'im bu Cem olmadan önce ben dünyanın en mutlu insanıydım. Sedef'le ilişkilerimiz çok heyecanlıydı. Bu bir oldu. Bittik ya.
Sağ ol baba.
Nereden geldik biz bu konuya?
Denk geldi işte. Ne var? Ailece sohbet ediyoruz. Allah Allah, bazı kararları alırken büyüklerinizden tecrübe edinin siz de.
Hangi kararları alırken?
Çoluk çocuk, torun torba, Allah korusun.
Ortada fol yok, fos yok. Nereden çıkarıyorsunuz bunları ya?
Siz dinlemeyin bunları evladım. Kendi kararınızı kendiniz verin. Yaşlanma korkusu var bunlarda.
Ne kararı vereceğiz ya?
Canım verdiğiniz zaman işte.
Ah canım benim! Ne kadar sevindim anlatamam.
Ayol Sedef Hanım, siz nereden duydunuz?
Tahsin Bey aradı.
Bizim de elimiz armut toplamıyor herhalde.
Çocuksuz evlilik nerede görülmüş efendim? Tabii yapacaklar.
Ay elbette yapacaklar Sedef Hanım ama her şeyin bir zamanı var.
Sana ne ya İfo? Biz çocuk yaparken anamıza babamıza mı sorduk?
Sorsaydık ben bu kadar genç anneanne olmazdım işte.
Ay anneanne falan olmuyorsunuz ya. Ben hamile değilim.
Ay canım biliyorum, sen karışma.
Senin derdin yaşlanmamak İfo. Başka bir şey değil.
Bülent'in de derdi o efendim. Dede lafına bozuluyor.
Evladım, çoluk çocuk yapmayın. Bir de dede olursak yandık yani. Sedef göbek atacak. Ha.
Niye yapmayalım canım? Yapacağız tabii.
<laughs>
Senin hayatta bir beklentin kalmamış Sedef. Torun bakacaksın. Olay bu.
Başka ne olacak ki efendim? Hayatın en tatlı dönemlerinden biri.
Ay Tahsin, ne kadar toz pembe bakıyorsun hayata yani.
Azizim, küresel ısınma zirvede. 10 yıl sonra buraları çöl olabilir. Böyle bir dünyaya çocuk getirilir mi? Keyfine bakacaksın.
Nasıl demagoji yaptım Bülent? Çevre sorunlarıyla ne alakası var çocuk yapmanın?
Vallahi ben çocuk yaptığımda ne oldu Sedef? Yapmasaydık belki daha hala birlikte olurduk.
Ne?
E tabii canım, yalan mı söylüyorum yani? Çocuklar olduktan sonra yüzüme bile bakmadın. Varsa yoksa Cem ve Ece.
Çocuklar nerede?
Mutfağa gitti. Ah!
Eyvah!
Nereye yahu?
Bırak çocukları rahat şekerim, bizden sıkıldılar herhalde.
Olur mu canım? Doktora gitmişler, zamanlama yapmışlar. Hunharca bir plan içine girmişler. Derhal durdurmak gerek, derhal.
Açmıyorlar.
Ay, kilitlemişler.
O zaman ben bir deneyeyim. Yok, ben dede falan olamam.
Ya baba ne oluyor ya?
Ay ne yapıyorsunuz siz burada?
Belgesel seyrediyoruz.
Ne?
Siz salonda tartışmaya başlayınca biz biraz baydık da içeride.
E niye buraya kapanıp belgesel seyrediyorsunuz?
Efendim aileyle hiçbir şey izlenmiyor adam gibi. Herkes bır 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 konuşuyor. Yani biz de işte böyle kolayını bulup odaya çekilip belgesel izliyoruz.
Yani siz her gün geceleri buraya gelip gelip belgesel mi seyrediyorsunuz? Kim yer bunu?
Kim yer bunu derken?
Evladım bunlar sormaya utanıyorlar ama siz böyle zamanını kollayıp burada çocuk yapma çalışmaları içine mi giriyorsunuz acaba?
Ay hayır.
Hayır baba ne çocuğu ya?
Söyledik ya anne öyle bir şey yok diye.
E niye bu kapı kilitli o zaman?
Efendim bu DVD oynatıcıyı gizli gizli aldık. Hani Sacit fark edip de evine yürütmesin diye. O yüzden kapatıyoruz kapıyı.
Bir de belgesel seyrettiğimizi öğrenince dalga geçme ihtimali var tabii.
E peki niye böyle günleri hesaplıyorsunuz? Ha? Hadi ona cevap verin.
Şimdi anne bu ödüllü belgesel. 6 CD'den oluşuyor. Biz aramızda plan yaptık böyle tarihlere göre. Haftanın belirli günleri birer buçuk saatten seyredince 6 haftada bütün DVD setini bitirmiş oluyoruz.
Yani belgeseli seyredip ardından da çekim hikayesini seyrediyoruz.
Yalnız Kutup Ayıları bölümünü 2 kere seyrettiğimiz için zaten planımız bozuldu.
Bir de ben izlerken not aldığım için efendim bazen geriye almak zorunda kalıyoruz.
Ya, ya. Bunlar çocuk falan yapamaz. Bunlar çocuk nasıl yapılır bilmiyorlar. O kadar sıkıcılar ki. Mümkün değil.
Ah ah, babanız çok üzülecek.
O da gelsin seyretsin ama sessiz durmak şartıyla.
Ya evet kesinlikle çünkü sürekli yani kim bu, bu kimdi, o kimdi hep bunları soruyor yani.
Yani.
Pes.
Hani ne çocuğu yani? Çocuk için daha çok erken ya.
Geri alsana, gitti 10 dakika ya.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.